Kokok Games'lerden herkese merhaba arkadaşlar. Garip Minecraft'ın 3. bölümüne hoş geldiniz. Ve yanımızda biri var. <laughs> Çıkamadı. Oto Reis. Ben de Musti Reis.
Senin donun yok.
Donsuzuz abi. Sen ona kal, sende hiçbir şey yok. Tamam bekle. Tamam hadi. Kanka şimdi ben bir tane crafting yapayım. Table. Şuraya kazak. Şurayı. Şimdi kanka iki tane ayrım var. Bir tane şey yapak.
Oğlum evi bulamadım ben.
Ev bulaman oğlum. Ta yukarıda böyle.
Ben taş topluyorum.
Yukarı doğru kazma kanka. Bizim amacımız elmas bulmak.
Bana ne? Ben eve gitmek istiyorum.
Hayır abi, alta doğru kaz. Elmas bulacağız.
Zaten kazmayla elmas kır.
Bekle lan, demir yapıyorum.
Ben finduk yiyorum. Finduk.
Finduk ya.
Finduk finduk.
Videonun 1,5. dakikasına gelmişiz. Yani yaklaşık. Şimdi 1,5 falan olması lazım. Anan avradım.
Kömür buldum.
Hani. Oğlum sen niye o tarafa gidiyorsun? Gelsene. Sen bak. Gel oğlum bak, sana demir kazma vereceğim. Gel. Gel oğlum. Geleceğim mi lan? Gel. Al bunu. Git. Abi ne yapmaya çalışıyorsun? Adam bedrock'ı kırmaya çalışıyor. Biri mesaj attı la Skype'ta.
Ben sevmiyorum. Sana geldi.
Sana tamam. Bakayım ben kim yapmış.
Fırındaki etleri yiyorum ben.
Lan hayvan. Neyse onlar senin zaten, al.
Ha. Al şunu. Hayır. İçi düştü.
Al demir. Kalk sen böyle aşağılara doğru kassana.
Ben yemekleri alıyorum. Pişmişlerini de kömür koydum içine.
Amacımız burada şey kazmak. Şey işte şey.
Ya
İşte atan ikini kazmak işte. Atanın şeyini koparacağız.
<laughs> Seni yine köpeklere vereceğiz.
Aynen, köpeklere de vereceğiz.
Zehirlenecekler sonra.
Kanka Deniz geldi, mesaj atıyor işte ablası. Anlattın değil mi?
Ablası mı?
Ablası oyun yükletmiyor bilgisayara. O da internet kafeye gitti işte, bana bir tane saat belirle diyor. O zaman internet kafeye gideceğim diyor.
Yazıklar çocuğa, bilgisayar oyun
Wolf Team oynayacağız onunla. Artı Wolf Team'da. Bu arada geçmiş doğum günü kutlu ha. Abi adam çok iyi ya. Geçmiş doğum günümü kutluyor, sağ ol. Tabi benim doğum günümde o yoktu.
Sen hala açıklamanda senin 17 Ocak doğum günüm yazıyor. Biz Şubat'a giriyoruz. Ve tepede demir görmüşsün, almamışsın.
Harbi mi? Vallahi konuşurken hiç anlamıyorum. Abi bir tane var ya, seed vardı kanka. Tam onda var ya 9 elmas mı 16 elmas mı ne buldum. Ben sana göstereceğim onu.
Çatçut Gamer.
Oo kanka bak, aşağılarda kömür bulursan kaz, arkalarında bazen diamond olabiliyor.
Ben
Böyle kaz biterse diğer arkalarındaki taşları falan kaz. Diamond bulmamız lazım kanka. Gerekirse bir saat olsun bu video, gene de bulacağız. Çekilsene amına kodum. Ha tek başıma video çekerken böyle çok sessiz duruyorum. Bu yüzden video çok sıkıcı oluyor. İlla Allah'tan sen geldin, hadi altımızı kazak. Lav var. Günah günah.
o ne? Lav var mı?
Hakikaten bir ses geliyor lan.
Lan lav sesi geliyor.
Lava sesi.
Aa!
Kırdın kırdın. Al kırdın.
Sana bir dans ederim. No, bak dansıma bak, dansıma. Unu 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 unu.
31 çekiyor bildiğin.
Torçu kırdım la.
Sende toz var mı? Al verem.
Bir tane.
Dur yapam da verem. Al sana 10 tane, bana 64 tane.
Hayır, ortada iki tane var ben.
Al hadi al. Attım hadi al. Hadi günah gel. Ha sen oradan git, ben de buradan gideyim.
Tamam.
Aynı yoldan gitme, o zaman bulamayız. Ya belki buluruz da. Yani daha iyi böyle.
Abi bir de bedakların burada elmas olduğu için kazıyoruz değil mi?
He. Bazen altı falan çıkar. Hatta bir kanka bir 15. katı çıkar. Oralarda daha çok oluyor. Ben
Bir de X-ray'imiz olsa.
X-Ray. Ama hile kanka. Günah günah.
Aynen.
Ha tamam.
X-ray sayesinde biz 10 dakikada...
Kanka F3'e bas.
Abi bir de X-ray olsaydı zaten biz 2 dakikada elmas set olurduk.
<laughs> Bir kere öyle yaptıydık ya, hatırlıyor musun?
Ha. Eskiden de o ya.
Ben redstone buldum. O zaman X-Ray Nodus'tandı. Nodus'tan kullanıyordu X-Ray'ı.
Aynen.
1.5 zamanında mı neydi? İlk çıktığında falan.
1.4.7'de.
Yok yok. Önce 1.4.7 de sonra 1.5 çıkınca ona geçirmeye çalışıyordum. Ha kanka bu arada 15. kata çık. F3'e bas, 15. kata çık.
Ben Nerede yazıyor?
O neydi lan? F3'e bas abi. Şeyde yazıyor. Yanlarda şey var. X, Y, Z, F diye. X. X değil de Y. Y 15 olunca oraları kazmaya başla. Sen ne yapıyorsun lan burada ya?
Niye bende şu an 11?
İşte yukarı doğru çıkıyoruz. 12 oldu değil mi?
Hı? Bakayım, evet.
15. kat 10. Oha demir buldum. O demir.
14 oldu.
Kanka bu gidişle biz elmas. Elmas demişim.
Bilmiyorum, ben kazacağım.
Çekil ya. Ya amına koyayım al gaz.
Bana küçükken demir vermediler.
Ne alaka?
Verdiler de ısırttım sonra dişime ne oldu? <laughs> Kömür.
Abi gıdım demir, gıdım çıkmadı ya.
Ben merak ediyorum acaba sen nasıl bir cenabet ev yaptın?
Ev yapmadım abi. Direkt toprağın altı. Oo ne buldum bilemem.
İşte ne buldum?
Lapisi lazuli.
Var ya 1.7 1.8'de büyü yapmak lapis lazuli'yi biz hani almıyoruz ya, bok gibi diyoruz da bırakıyoruz ya.
He. He.
Bir 1.8'i büyü yapmak için büyü kitabını veya XP koyuyorsun, yanında bir tane lapis lazuli koyup yapman gerekiyor artık.
Ha siktir ya. Minecraft'ta bokunu çıkardı artık.
Neden biliyor musun? Lapis lazuli'yle kimse ilgilenmiyor diye yapmışlar onu. O yüzden
Mojang da bokunu çıkardı gayrı. Ben niye alta doğru iniyorum lan?
lapisi daha çok zor yapacaklar.
O.
Ama biz daha diamond bularak
Kanka ne oldu bil.
kazma kazıyoruz.
Ha al kırdın kırdın oldu.
Al sana kazma.
Herif bana ne attı ya.
<laughs>
Ya götüne sok amına kodum.
Tahtadan o.
Ha bence var ya bir sürü taş kazma yapak. Taş kazmayla kazak. Sonra diğerlerini demir kazmayla kazak.
Lan çünkü demir kazmayı harcamayalım öyle taş kazmak için.
Evet hadi.
Ya benim fikrim o da önce eve gitmemiz lazım. Ben evi bulmak istiyorum ya. Nasıl bir şey görmek istiyorum. Bir de ikinci, kaçıncı bölüm? Üçüncü oluyor.
Üçüncü. Allah. Al.
Ya bu bölüm
Harcama lan onu. Al işte attım al. Harcama onu.
ya bir dahaki bölüm ya da ondan sonraki bölüm adam akıllı bir ev yapalım.
Tamam böyle. Ya evi yaparken göstermeyelim.
Ya gösterelim oğlum, sonra game mode'u alır diyelim.
Evet.
Hızlandıralım olayı.
Aynen hızlandırak. Ben de bir tane böyle copyright yemeyen bir tane şarkı bulayım.
Çünkü
Çünkü copyright yedim tam 3 bölümde. Tek bir tane 3 kere şey yaptıydım ya hızlandırma.
abi şu an videoyu durdurabiliyor musun sen?
Durdurabilirim de ne yapacağım?
Ona göre şarkı söyleyeceğim de.
Söyle bak Hakan no. Durdurma.
Hayır, copyright İngiliz şarkısı, copyright yedim.
Durdurmayacağım.
Kötü bir şarkı.
Boş ver yeme. Yapma yapma. Sus. Zeyci.
<laughs> Başlıyorum. 3.
Ban.
Hiç gelse de çöpü verme ben sensin.
Aa dur, toprak buldum. Yerin altında toprak.
Annemin sesi sana geldi mi?
Evet.
Videoda inşallah bir rahatsızlık olmaz.
Boş ver, boş ver.
Çünkü hiç renderla uğraşamam.
Gel gel. Gel abi, burada bir şey var. Burada bir şey var. Yerin altında toprak buldum.
Oo.
Bak. Gel, burada bir şey var.
Sen gaz kanka, benim demir yapmam lazım.
Gel gel, koru beni, koru beni.
Günah günah oğlum, bir dur.
Yaratıklar açık mı serverda?
Yok açık değil kanka, Allah'ım ya. Kanka sen acıkmış mıydın?
Neden?
Yani server şey mi? Barışçıl değil değil mi?
Ya barışçı değil, acıkmıştım da. Neredeyse 10 dakikadır doğmuyor. Ay, gitmiyor işte.
Abi var ya, barışçıl olabilir.
Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika ya, ben şu videoyu bir durdurayım. Evet. Bir sorun yok. Evet, hiçbir sorun yok. Okey, tamam. Abi videoda yapma işte, iğrençsin, pissin, götsün.
Özür dilerim.
Hatta direkt orospusun.
Sus lan.
İyi laf attım ha.
Safa gidiyorum ben.
Otostop çocuğu.
Anne tamam abi, videoyu iki kere bozdun.
<laughs> Durdurdun mu videoyu?
Yok. Açtım geri. Trapdoor'un ne işi var la dibimde?
Direksiyon mu?
Trapdoor.
Direksiyon oldu.
La var ya, şu tuzak kapısı mı ne deniyor işte.
Ha, o trapdoor lan.
Allah öyle yazıyor abi, ben okuyamıyorum, ben körüm körüm. Körle alakası neyse artık. Abi sen buraya dili bileyim maden yapmışsın vallahi maşallah, burayı yardıran maden ha. Lan ne ettin?
Bak her yer toprak.
Burada bir şey yoktur lan. Olsa olsa sen varsın. Oo bak. Al torcun bittiyse al götüne sok. Al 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 al. Kustum abi. Üstüne doğru kustum.
Oo, 39 tane torcum oldu.
O kadar atmış mıyım lan?
Hayır, bende 27 tane var.
Ne buldum bilemem.
Ben şey buldum.
Elmas!
Yalan.
Şaka.
Abi ben de redstone buldum.
Abi bak aynı yerlere gitmeyelim. Günah günah.
Sen benim restoranımı mu çaldın? Redstone. Redstone ne?
Kanka var şu anda bir serverda olsak, yani şöyle pluginli bir serverda topladığımız cobblestone'dan 10k top şey yapardık değil mi? Maşallah ona koyayım, ne cobblestone topladık ha. Kanka şöyle bir şey yapalım mı ya? Bu cobblestone'ları pişirelim kanka, stone yapalım. Stone'dan da stone brick yapalım. Evi ondan yapalım.
Çüş.
Olur.
Abi yok, en iyisi tahtadan ev gözüküyor. Veya cobblestone'dan ev yapalım, daha az hasar alır.
Yok hatta şöyle yapalım. Hem yani orta çağ evlerine benzeyen bir ev yapalım.
Ya abi hayır be.
Hem taştan hem işte odundan abi.
Ya abi hayır hayır bak. Güzel bir ev yapalım ama öyle orta çağ bok gibi yapmayalım.
Yarrağım orta çağ evleri çok güzeldir. Modern ev yapacaksın git amına koyayım. Glowstone isteyecek.
Öyle değil lan, bildiğin tahta modelleri.
Yok abi direkt tahtadan yapmayak ya.
Tam model. Tahta. Abi ya.
Abi düz tahta çok kötü.
Düz tahta değil, odun yapacağız böyle süslü.
Aman abi bir de şey kurak işte abi, temel şeklinde böyle kabuston falan koyak ya. Abi senin abi zevkini sikeyim ya.
Çok.
Amına kodum.
Of. Kaka beyni.
Normal yaptığın evler ne ortaçağ, onları beğeniyorsun.
Tam orta çağ evi neye benziyorlar oğlum?
Abi ortaçağ ev işte taştan odundan ev ya, bu kadar.
Yamuk yamuk olmayacak değil mi taş oldu?
Yamuk yamuk değil.
Tamam tamam yaparız. Gelecek bölümü bu bölüm yapar. Bu bölüm madendeyiz. O zaman bir dakika.
Ananı avradınız.
Ne oluyor?
Lav lav sakın tepelenme.
Oha.
Aha ben bir yere çıktım hatta tepelen. Maden maden.
Hayır hayır.
Abi koca bana.
Abi ben tepedin.
Lav da var.
Abi ben orayı gördüm.
Lah gördün abi. Burada bir sürü şey var. Belki elmas da çıkar.
Sen bu ben gidiyorsun geldim.
Tamam ben o zaman ben arayacağım lan. Abi yardım et abi, bir sürü canavar var. Allah'ını gel.
Abi gelemem.
Abi hadi gel bak, benimki kasıyor zaten.
Abi 11 tane demir pişiyor.
Ha o yüzden. Pişir gel.
Ben pişirip de geliyorum.
TNT yapar mıyız lan?
Evet, ne yapacağız? Yaparız yapmasan da ne yapacağız bunu?
Ne bileyim yani, yapar mıyız? Ona göre şeyleri topluyorum. Barutları. Biri mi giriyor lan? Kanka video durdular mı? Bir 14-15 dakika oldu. Benim de canım sıkılmaya başladı. Hatta aha benim çıkmam lazım hatta biraz da sonra.
Hayır.
Lazım. Ya çıkmam lazım işte.
Abi hayır ya.
Evet işi bittiyse TP'ler. Aa ölüyorum lan, ölüyorum. Abi ölüyorum, geberiyorum. Abi geçen gördüm millet herkes ölüyor.
Abi kılıcım yok ki benim. Aa,
Hosiktir.
abi kritik level var mı be?
Vardı abi, sen C'deki alanı gördün mü bak. Bir iki dakika sonra C dolacak. Ha video durdurak.
Hı hı. Ciddi.
Evet arkadaşlar 4. bölüme kadar kendinize iyi bakın. Haydi hoşçakalın.